Selamünaleyküm. Can Yavaş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir havadan hepinize selamlar olsun. Şimdi burada şeylerimiz var, turp otlarımız var. Turp otlarımızı toplayacağız. Bir salata yapalım dedik, şöyle güzelce çıktı. Fasulye ektiğimiz yerde çıkmışlardı hepsi bunların. Şu şekilde görüyorsunuz. Çakı yardımı şöyle diplerinden kökten keseceğiz. Ne kadar güzel gerçekten, tazecik.
Maşallah.
Bu şekilde köklerinden kesip kesip koyacağız yere. Eve gidince haşladığımız zaman gerçekten çok güzel lezzetli bir salata oluyor. Bu şekilde. Bayağı büyümüşler gerçekten, değil mi anne?
Hı hı. Onlar değişik ot ya.
Bunlar değişik aralarında var mı diye bakın da yok.
Hı hı. Turp otları kara gözlü oluyor. Böyle kara oluyor biraz böyle işleri. Şu şekilde yaprakları yeşil ve böyle bu damarlı kısımları mor şekilde oluyor. O turp otu oluyor bizim buralarda böyle. Ve çok güzel bir kokusu var böyle. Şimdi kokuyor çok güzel.
Görüyoruz bu şekilde. Bunlar işler var mı acaba? Bunları da ineklerimize verelim bari anne.
Verelim onu. Isırgan otlarımız da var. Onlar da bir gün gözleme yapalım.
Değil mi? Bu şekilde. Başka var mı? Bunlar içinde kaybolmuşlar resmen.
Otun içinde evet bayağı.
Şu biraz kartlaşmış ama bunlar da olur herhalde, değil mi?
Olur olur annemin tohum çıkarmış ama artık kış ayında olduğumuz için şey olmaz yani.
Dalları tazedir. Şöyle. Şurada da var bir tane.
Fasulyelerimizin içinde çıkmış bunlar.
Fasulyeleri suladığımız için içinde turp otları çıkıyor şu şekilde.
Hı hı.
Galiba da. Şurada var tazecik.
Maşallah ne kadar güzel annem görüntü ya.
Kırmızı.
Ben çok seviyorum ben de turp otunun görüntüsünü.
O gün çıkmadı bizim bu tarlamızda bir iki senedir. Bu sene güzel çıktılar. Yaprağı kalmış bir tane. Onu da koyalım.
Hı
Bu turp otu
hı, turp otu annem de.
biraz içi kırmızı gelmedi.
Ya biraz değişik oluyor da az göbek kısmı kırmızıdır muhakkak.
Göbeği kırmızı şunu.
Hı hı.
Fasulyemizi de kökledik. Onlar da galiba zamanı geçti.
Hı hı.
Bu şekilde. Tam da sırrın dibinde bitmiş değil mi?
Hı.
Sırrın dibinde bitmiş de zorla koparıldı.
Hı. Fasulyelerimiz hala var maşallah.
Var hani üstünde fasulyemiz güzel.
Hı hı. Şöyle şurada da var.
Başka var mı? Başka yok galiba.
Başka yok hanım. Şurada var bir tane, onu da kökleyelim. Şöyle.
Güzelmiş. Bir turp otu daha. Şöyle.
Maşallah.
Şu şekilde kocaman görüyorsunuz. Bir sürü turp otumuz oldu.
Şöyle küçücük yer ama maşallah bir sürü turp otu çıktı şöyle. Yani bize bir salata çıkar şimdi.
Şimdi artık evimize gidelim. Bunları güzelce temizleyelim böyle. Haşlayalım.
Ve pişirelim.
Güzel bir zeytinyağlı, bir limonlu salatasını yapalım. Evet, otlarımızı aldık geldik şu şekilde güzelce kumlu. Ben yapraklarını bir yandan temizliyoruz. Hayvanlarımıza ve tavuklarımıza veriyoruz öbür tarafını. İşte temizleyerek güzelce
Şöyle. Simsiyah içi böyle turp otunun, çok güzel. Ve topraklı olduğu için güzelce böyle sudan geçiriyoruz.
topraklarını alındırıyoruz yani güzelce yıkayarak.
Doğradıktan sonra bir daha yıkıyoruz. Hani topraklı olmasın diye. Oğlum sen ne yapıyorsun öyle?
Ve tavuklarımız yeşilliklerini yiyor bu şekilde. Bunlar da çığırıyorlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Var mı yumurta acaba?
Doğacak annem bir tane yatıyor.
Yatıyor bir tane kızımız. Bir tane vardı galiba yumurta da, bu ikincisi. Ötekiler de yer arıyor gari.
Maşallah. Kızcağızlarım benim.
Bu da küçük horozumuz.
<laughs> Küçük civcivlerimiz var diye. Onlar büyüdü.
Yani büyüdü yani, horoz oldu bir tanesi. Burada da kart horozumuz, Şevketimiz var. Kum kalmayana kadar yıkayacağız ki haşladığımızda kum çıkmasın ağzımızda.
Hı hı. Şöyle sarılı yapraklarını aralıyoruz.
Sarılı, delik delik yapraklarını atıyoruz.
Hı hı. Şöyle. Önce şu iyi olmayan yapraklarını ayırıyoruz.
Ayıklama yapıyoruz önce.
Hı hı. Şöyle. Bunları doğal olduğu için böcekler böyle yapraklarını delmiş. Yani
Doğada çünkü kendi kendine çıkan otlar çünkü.
çoğunda var delik. Doğal olduğu için böcekler yemiş.
Hemen aldı bir tanesini sana kadar havalı
<laughs>
yemeye çalışıyor. Ama tabii nerede tavuklardan korkuyor zavallı da.
Bilmiyorum. Kavga ediyorlar.
Tavuk kalkmış galiba. Bakın bakalım yumurta var mı? Anca doğmuş daha kızım benim.
Kızım.
Güzel kızım. Anca doğmuş arkadaşlar, yumurtayı da ikilemiş. Rahat bırakalım da doğsun. Bu da hemen yerine girecek onun. O doğduğunu anladı. Bunun yerine bu girecek hemen. Bugün de gerçekten çok güzel hava. Birkaç gündür çok güzel havamız. Bu şekilde. Ağaçlarda daha hala yaprak var hatta. Kayısı ağacımız var şöyle güzel. Burada bir dut ağacımız var. Bu sene bunu aşılamayı düşünüyorum bakalım zamanı gelince. Kırmızı dutla birlikte.
Yani
Bu biraz soğuk değil mi? Bugün yine hava güzel ama su daha soğudu artık.
biraz soğuk annem artık. Kış olduğu için toprak soğudu.
Yıkaması zor oluyor bir de şeyleri bundan dolayı.
Hı hı. Toprak soğuduğu için artık sular da soğudu. Turplarımızı böyle yıkadık. Şimdi bunları doğrayacağız.
Evet, güzelce yıkadık, doğrayıp haşlayacağız.
Hı hı. Haşlayıp salatasını yapacağız.
Biz çok seviyoruz.
Hı hı.
Salatasını gerçekten çok lezzetli oluyor.
Çok güzel kokuyorlar şöyle.
Kokusu gerçekten tam güzel. Bekle şu şekilde göstereyim. Yeşil artık.
Hı hı.
Tabii İzmir, Ege bölgeleri otla çok zeytinyağlı yemekleri meşhur olduğu için.
Yani otu çok seviyoruz. İyi, ben doğrayayım annem onları.
Doğrayalım şimdi ona gidelim içeri. Fazla insandan kaçmaz ama yine biraz yabani var değil mi kızım?
Limon kızım.
Limonumuz
Ayaklar böyle limon gibi olduğu için ismini limonu koyduk.
çok sarıydı. Biraz açıldı renkler ama çok sarıydı. Ondan. Annem bir güzel kızıma benim ya.
Maşallah kızım benim.
Güzelliğine bakın arkadaşlar, maşallah demeyi unutmayın. Bu da tavuk adayımız artık bizim.
Kızım benim. Civciv.
Civcivimiz ama tavuğumuza dönüşmek üzere artık.
Büyüyorlar maşallah.
Salalım da yayılsın, yesin.
Yani.
Dur dur düzgünce koyayım, atmayayım yere hemen öyle.
<laughs> Kızım benim. Güzel kızım benim. Maşallah kızıma.
Evet, turp otlarımızı topladık. Evimize geldik. Güzelce yıkadık onları, hep beraber gördünüz. Şimdi doğrayacağız artık onları. Çünkü bu şekilde piştiklerinde yemek zor olur.
Şöyle saplarını atalım.
Şöyle çok uzun olmayacak şekilde şu şeyle.
Bu şekilde doğruyoruz bunları. Sonra suyda haşlayacağız.
Yani çok böyle uzun da olabilir. Hani kısa da olabilir ama ben bu şekilde daha iyi geliyor. Böyle çatalla falan yemesi.
Bu şekilde gördünüz.
Banakla yiyoruz genellikle biz de. Şöyle başını biraz kestirip. Çok böyle zorluğu yok. Sadece şu baş kısımlarını şöyle şöyle alıyoruz sadece şunları.
İri iri doğruyoruz yani.
Aldığınızda açılıyor zaten burası. Şöyle kestiğinizde dağılmıyor.
Yani 3'e 4'e 5'e falan bu şekilde bölüyoruz.
Şöyle.
Otun büyüklüğüne göre.
Hepsi aynı şey. Otlarımız şöyle çok güzel yani yemyeşil.
Şimdi tam zamanı artık yağmurlar yağdı.
Ortalık yeşillenince bunlar da çıktı artık turp otları.
Daha önce suladığımız yerlerde oldu. Şimdi daha da büyüktü. Şimdi su yağmur yiyince çok da güzel oldular.
Gelincik otları biraz geç çıkıyor. O da çok güzel oluyor ama.
Biraz Mart'ı buluyor değil mi anne?
Tam baharın çıkıyor annem onlar.
Bahar çıkıyor. Mart'ı buluyor. Ama şimdi önümüzdeki haftalarda artık çıkar herhalde. Hemen havalar yağışlı. Ektiğimiz ot şeylerimiz var. Yeşillikler. Onlar çıktı. Bunlardan kavuru kavuru artık bol bol tüketiriz.
İnşallah. Yağmurlar yağdı artık çıkar herhalde.
Ocağımız yanıyor. Tenceremizi koyduk üstüne. Suyumuz kaynamak üzere artık yavaştan. Burada kabağımız vardı. Kabak eritmesi, kızartması yaptık bu şekilde. Bunu şimdi limon sıkacağız üstüne. Bol limonlu, sarımsaklı böyle çok lezzetli oluyor gerçekten.
Bal kabağını kavuruyoruz biz, o şekilde eriyor. Küçük küp küp.
Bir süre sonra eriyor yani. Çok küçük küp küp doğruyoruz. Kaşık yardımıyla zaten hemen eziliveriyor. Bu şekilde krema gibi oluyor.
İçine zeytinyağı koyup kavururken eriliyor zaten kendiliğinden.
Üstüne bir bol sarımsak, bol limon. Çok güzel bir tadı oluyor gerçekten.
Yani böyle çok gibi gözüküyor da bu erittikten sonra küçük bir top şeklinde oluyor.
Yani bu bir tabak falan oluyor. Yani küçük bir tabak oluyor.
<laughs>
Şöyle gördüğünüz gibi koca bir sini ama küçük bir tabak oluyor.
Bu da ekşili ekşili gerçekten çok güzel yeniyor.
Sarımsak, zeytinyağı, tuz. Bu kadar hani katkısı. Fazla bir şey katmıyoruz. Kavruluyor da bu, hani soğanı doğrayıp o kavurması da güzel oluyor ama şimdi salatası iyi gidiyor. Zeytinyağlar yeni sıkıldığı için
Taze zeytinyağlı her yemek yapmak çok lezzetli gerçekten şimdi. Tam zamanı çünkü zeytinyağında en lezzetli zamanı.
güzel gidiyor onunla birlikte.
Biz şimdi bunu tenceremiz içine, sıcak suyun içine koyacağız. Haşlandıktan sonra ya da haşlanırken de belki gösterebilirim şöyle güzelce. Ama normal bir haşlamak yani. Yarım saat kadar anca haşlanıyor değil mi?
Bir daha sudan geçireyim anne. Ben bir sudan geçireyim onu.
Hı, tamam.
Tekrar atarken de gösterirsin.
Evet, otlarımızı tekrar yıkadık. Turp otlarımızı tekrar yıkadık.
Sudan geçirdik. Bir daha su koyduk içine.
Sudan geçirdik. Kum kalmasın dedik.
Şöyle kaynayan suyumuzun içine bunu böyle atacağız. Şöyle. Ve yarım saat falan sürmez. Çünkü taze olduğu için otlar 20 dakikada falan haşlaması oluyor.
Zaten pişip pişmediğine baktığın zaman belli oluyor otun hemen eridiği zaman.
Eriye kalıyor saplarıyla birlikte. Çünkü çok yaşlı olursa ot pişmez. Hani bunlar çok taze, daha yeni çıktıkları için. Şöyle koyalım biz bunları.
Koca bir şey ufacık bir tabağa dönüşüyor eriyince. Şu kabak da aynı şekilde koca bir taşacak şekilde yaptım. Az bir şey kaldı, hemen eridi. Hacim küçülüyor pişince.
Annem burada kaynasın şimdi böyle.
Kaynasın. Pişirince ben tabaklayacağım. O zaman tekrardan görüşmek üzere. Evet, otumuz pişti. Şöyle şu şekilde tabağımıza çektik. Zeytinyağımızı şimdi dökeceğiz üstüne. Bol zeytinyağı şu şekilde. Limonumuz var burada. Çünkü limon da yiyoruz. Ekşili ekşili.
Dökülen çekirdeklerini de alıyoruz üzerine sonra.
O sonra yerken alırsınız sonra.
Şimdi böyle biraz sarımsak atıyoruz üzerine şöyle.
Sarımsaksız oldu mu yenmez. Sarımsaklı, ekşili, zeytinyağlı.
Evet, tuzunu da atalım.
Servise hazır şu şekilde yiyebilirsiniz.
Evet, şöyle servis hazır. İsteyen daha fazla da katabilir. Sirke de katılabilir.
Her şey katılabilir. Biz bu şekilde çok güzel seviyoruz. Güzelce yiyoruz yani. Evet, bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Özellikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.